Var değil mi?
Shut the fuck up you Russian dog. Öldüm kanka ben. Birisi öldü.
Tamam, sıkmaya başladım. Emre bucket'a bak, ben gidiyorum Alper'in yerine.
Tamamdır.
Bucket'a bak. Kaldırıyor arkadaşını kaldırıyor, öldürmüşüz.
Vurdum birkaç tane.
Ben girdim gemiye.
What are you talking? Monkey dog.
Anchor'ı kaldırmayı deniyorlar. Birini yatırdım. How bad you are man. How bad you are man.
Birisi doğuyor. Çimen birisi doğuyor. Dikkat et.
Tamam dost, birini yatırdım, biri doğuyor. Öbürünü de yatırdım.
Oğlum bizim su oluyoruz, su oluyoruz.
Bucket al dedim yok.
Tam tamirdeyim ben. Tam sorun yok.
GG shut the fuck up bitch. Kadınmış biri. Beyler.
Delimiz yok şu an.
Adamların da deliği yok.
Duymadım hiçbir şey be.
Biri su alıyor, biri su alıyor.
Çimen öldürmen lazım.
Öldürdüm onu da, onu da öldürdüm. Gıcır diyorlar hayvan gibi.
Neyin? Tamam.
Hayvan gibi gıcır diyorlar. Batmak üzereler. Bucket aldı biri. Yatırdım onu da. Doğdu yukarıda biri. Bucket alıyor abi. Bucket atmayın. You are dead already. Why are you bucketing? Are you stupid?
Öldüler mi? Öldüler mi?
Yok kanka. Ölmek üzereler.
Because you stupid, блядь, stupid нахуй,
Daha topa veriyorum. Daha topa veriyorum Emre.
Ver ver.
stupid.
Hazırla kendini.
Geliyorum. Geliyorum.
Try more bitch. Hala acı çekiş. Acı nasıl bir şekilde bucket atıyor kanka. Kaç tur daha kesmek istiyor acaba?
Hadi Emre, hadi Emre. Tuttur Emre.